Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programı. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıyız.
Allah Subhanehu ve Teala'nın hükmünü yeryüzünden kaldırıp yerine tağutların hükmünü egemen kılan düzenlerin, hilafetin yerine küfür ve şirk düzeni olan cumhuriyetin kurulmasının, bazılarının deyimiyle hakimiyeti gökyüzünden yeryüzüne indirmenin, hakimiyeti Allah'tan alıp yeryüzü despotlarına, firavunlarına, kendini ilahlaştırmış küfür ve şirk olan düzenlere vermenin bayramını mı? Evet, yıllardır kullara kul olanlar bu bayramı her sene kutluyorlar. Her yıl 29 Ekim günü tağutların kulları putlarını tazim etmek için törenler düzenliyor, gidip önünde eğilip saygı duruşunda bulunuyor ve önüne bolca ot koyuyorlar. Bu tazimler devletin bütün kurum ve kuruluşları ve personelini temsilen başlarındaki en etkili ve yetkili kişilerce yapılıyor. Bu törenlerin Çin, Japonya, Kore, Moğolistan, Nepal, Sri Lanka, Tayland ve Tibet gibi ülkelerde Budist tapınaklarında Budist rahiplerce yapılması insanın pek acayibine gitmiyor. Zira onlar dinlerinin gereğini yapıyorlar. Fakat bunu yapanların kendilerini İslam'a nispet etmeleri pek tuhaf geliyor insana. Hele bir de ele abdestli putperest olunca daha çok tuhaf oluyor. Hem la ilahe deyip bütün putları, tağutları, yeryüzündeki sahte ilahları ve mabutları reddettiğini söyleyeceksin. Sonra da dönüp onların önünde el pençe durup onlara tapacak, ibadet edeceksin. Ey yalancı nankör insan! Sen Allah'ı mı haşa kandıracaksın? Camilere gittiğiniz zaman minberi işgal eden belamların Cumhuriyeti kutladığını görürsünüz. Oysa bu belamların şunu söylemesi gerekmez miydi? Ey cemaat! 93 yıldır ülkelerimiz, topraklarımız kafirler tarafından resmen işgal edildi. İslam beldeleri işgal altında. Ümmetin arasına sınırlar cetvelle çizildi. Kur'an ahkamı kaldırıldı. Her tarafta zina evleri, kumarhaneler, meyhaneler açıldı. Cihat farz-ı ayn'dır. Bu kafirlerin soyu kurutulmadıkça, bu kafirler İslam beldelerini terk etmedikçe ben sizin önünüzde namaz kılamam. Sizin üzerinizde cuma farz değildir. Ama nerede?
Dinini bir maaşa satan Bel'am kürsüde Allah devletimize milletimize zeval vermesin diye dua ediyor. Peşindeki cahil cemaatte hep bir ağızdan amin diyor. Hele demesin bakayım, hele bu yöneticilerin tağut olduğunu veya devletin tağut olduğunu, bunları alaşağı etmenin farz-ı ayn olduğunu, Kur'an'ın anayasa olduğunu, Kur'an'dan başka anayasa kabul etmenin küfür olduğunu söylesin bakalım. Sonu ne olur? Malatya'da yakın zamanda biri bunu söylemeye çalıştı. Başına neler geldi hepiniz biliyorsunuz. Müslüman olduğunu iddia eden, başı örtülü, hatta çarşaflı, sakallı, elinde 99'luk tesbihiyle çocuğunun, torununun elinden tutup bu şirk ve küfür bayramlarına iştirak ettiklerini, her seçim döneminde gidip bu tağuti düzenlere oy attığını ve onlar için çalıştıklarını, bu küfür düzenlerin ordularına çocuklarını gönderdiğini ve gönderirken ve tezkere alırken onlara davullu zurnalı, bid'at olan mevlitli ve Kur'anlı törenler düzenlendiğini görürsünüz. Yemin törenlerine gittiklerinde de nizamiyenin içine dahi alınmıyorlar. Çocukları askerde öldüğü zaman gelip bunlarla alay edercesine oğlunuz şehit oldu diyorlar. Kameraları ve askerleri karşısında gören zavallılar da vatan sağ olsun, bir oğlum gitti, bir tane daha var, onu da gönderirim. Oğlumun askerliği yarım kaldı, ben gidip yerine tamamlayacağım, yerine beni alın diye bir sürü acayip laflar eden insanlara şahit oluyorsunuz. İslami diye geçinen bazı basın yayın organlarının yeni bir şirk küfür anayasasının hazırlığı içine girmiş bir hükümete destek vermek için haydi bismillah diye manşet attığını görürsünüz. İslami ve tevhidi olduğunu iddia eden bazı yazar çizer, dernek ve grupların referandumda nasıl döküldüklerine şahit oldunuz. Bu düzenbazların tuzağına düşmüş bazılarıyla konuştuğunuz zaman da size şunu söylüyorlar. Efendim her şey bir anda olmuyor. İşte bak okullarda başörtüsü serbest oldu. Kur'an ve siyer dersleri seçmeli ders oldu. Camiler açık, ezanlar okunuyor. İsteyen istediği şekilde ibadetini yapıyor. Her şey yavaş yavaş olacak diyorlar. Allah'tan korkun. İslam sadece namaz, ezan veya başörtüsünden ibaret mi? Diğer hükümleri nerede? İslam'da nasıl namaz, oruç farz ise aynı şekilde cihat da farzdır. Hükümlerinin icrası da farzdır. Toplum hayatını idamesi de farzdır. Hükümleri var, kanunları var. Hayatın bütün alanlarını kapsayan bir nizamdır İslam. Diğer hükümleri niye dile getirilmiyor? Allah ayaklarımızı İslam üzere sabit kılsın, ayaklarımızı kaydırmasın. Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölmeyi nasip etsin. Gerçekten bu devirde iman avuçtaki kor gibidir. Tutabilene helal olsun.
Velhasılı kelam, yazılacak çok şey var. Ama fazla da uzatmak ve sizi sıkmak istemiyoruz. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az misali kısa kesiyoruz.